1021 Bin bir yüz doksan, bir. Ah. Bin yüz doksan <laughs> iki Uzatma çabuk say! Zaten ne uzat? Benim halalcığım var. 1190 9 Ay 194 195 190 A Ay. Güzel Hayır efendim annem şike yaptı Kabul etmiyorum Şimdiye kadar 1200'e kadar sayması gerekiyordu 1-2 saniyede söyleyecek rakamları 5-6 saniyeye yaydı Sayılmaz Sayılır anneanne Çünkü ikimiz de nefes nefeste kalmıştık Sen de ben de <laughs> Kaybettim Hayır efendim kabul etmiyorum Annem torpil yaptı Ben de bu seferlik anneannen olarak görmezden geliyorum çok teşekkürler anne. <laughs> Gel bakalım buraya küçük fıstık. Anne <laughs> sen niye beni alkışlamıyorsun? Aa, önce nereye gideceğinizi bir öğreneyim de ona göre ya izin vermeyeceğim gidemezsiniz diyeceğim ya da gerçekten alkışlayacağım sizi. Ay aşk olsun Betüş niye kısıtlıyorsun ki şimdi bizi? Anneciğim kısıtlamak zorundayım çünkü biliyorsun ki Pakize alanın bir kopyası her yerde geziyor. Yani korkuyorum başınıza her an bir şey gelebilir. Aa sana pimpirikli anne. Korkak davranırsan korktuğun şeyler başına gelir. İyi düşünürsen de iyi şeyler olur. Hem senin görünmezleri görmeye, geleceği sezme kabiliyetin var. Sen de evhamlanıyorsan pes yani. Sadece anneannem sihirli süpürgemle gezdirmek istiyorum o kadar. Çok yukarıları olması şart değil. Öyle mi küçük hanım? Yani sihirle oradan oraya uçuşmak yok. Kainat yok, okyanuslar yok, denizaltı şehirlerine gidip gizemli yolculuklar yapmak yok. Öyle mi? Hı hı. Ayol beni koskocaman kadını süpürgeye bindirecek. Daha ne olsun? Üzgünüm anneciğim. Kaybettin. Sözünü tutacaksın. Bak iki dakikada nasıl fikrini değiştirdi hemen. <laughs> Şimdi önce Eda'ya birazcık alkış. Ama bir dakika. Dürüst olalım. İtiraf etmem lazım. Anneannen haklı. Biraz böyle yavaş yavaş saydım. Sana biraz tavsiye yaptım. <gülüyor> <gülüyor> hadi bakalım. Dikkatlice gidin. Ama unutmayın ben sizi sürekli izliyorum Can. Nerede ne yaptığınızı hep takip edeceğim. Anlaştık mı? Tamam. Evet. Hadi bakalım. Hoşçakalın. Güle güle. öne mi binmek istersin? Arkaya mı? C şıkkı. Bilmesem? kaybettim. Ben kazandım. Ama anne hani şike yaptı. İyi hadi. Sen o kıyafetle o süpürgeye bin bin. Altında gezen bütün peri erkeklerin başı havada olmazsa ben de ne olayım? <laughs> Bak göreceksin. <laughs> yeah. hmm. evet, sipariş geldi. Teşekkürler. Evet, buyurun. Evet. Teşekkür ederim. Teşekkürler. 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 ister misiniz? Yok, teşekkürler. Teşekkürler. Geliyorsunuz kafemize. Çok mutlu oluyoruz. Evet, çok memnunuz kafemizden. Teşekkürler. Görünmezleri göremiyorsun. Sesimi hiçbiriniz duyamıyorsunuz. bunları yapamadığını anlama diye sen gene gözünü yum ama her şey sana normal görür. Adieu Betüş. Sıra Perliçe'yi kontrolde. Aa, yok.

Ay şunların haline bak haline. <laughs> Her şey normale döndü sanıp Eda ile Dudu'yu seyrediyorlar. Ben senin şu halde bir fotoğrafını çekeyim de hatıra saklayayım. Renkli çocuk süpürgesinde fan fatal Dudu. <gülüyor> <gülüyor> Peri ninem beni ne kadar güldürdün. Yüz yıl düşünsem Dudu'yu böyle süpürgenin üzerinde hayal edemezdim. Eee torun sevgisi bu. Bak renkten rengi giriyor ama itiraz edebiliyor mu? Niye? Çünkü daha çok mutlu. Oh, eline, hayaline, seyrine sağlık Peri ninem. Eda'ya unutulmaz bir hediye verdin. Eee yarım elma gönül alma. Yarın öbür gün büyüyünce odasının bir köşesinde hatıra olarak kalacak. <gülüyor> <gülüyor>